Kurtalan'da bir terörist silahı ile birlikte etkisiz hale getirildi. İhbar üzerine harekete geçen polis, eylem hazırlığı içinde olan teröristi etkisiz hale getirdi. Teröristin üzerinde bulunan iki adet savunma tipi el bombası, bir adet Kalaşnikov silah ve bu silaha ait iki adet şarjör de ele geçirildi. Konuyla ilgili olarak Siirt Valisi Musa Çolak yaptığı açıklamada bir vatandaşımızın emniyet güçlerimize yaptığı bir ihbarı değerlendiren emniyet kuvvetleri, eylem yapma hazırlığı içerisinde olan bölücü terör örgütü mensubu bir kişiyi gözaltına aldı. Erkek olduğu belirtilen şahısla birlikte iki adet savunma tipi el bombası, bir adet Kalaşnikov silah ve bu silaha ait iki adet şarjör de ele geçirildi. Vali Musa Çolak, çeşitli nedenlerle kandırılan bütün teröristlere de çağrıda bulunarak devletin adaletine ve hoşgörüsüne sığınmalarını istedi. Devletin terör sorununun üstesinden gelecek güce ve kararlılığa sahip olduğunu kaydeden Vali Çolak, olayla ilgili soruşturmanın devam ettiğini sözlerine ekledi. iki Aralık iki bin altı tarihinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından yurt genelindeki on üç tesisle birlikte açılışı yapıldığı Kezer Su Hattı Siirt İl Merkezi'nin yanı sıra Aydınlar İlçesi, Kurtalan İlçesi, Kayabağlar Beldesi, Atabağ Beldesi ve Gökçebağ Beldesi'nin içme suyu verecekti. Kezer su hattında döşenen Ç T P boru hattında kırıklar olduğunu ve on dokuz kilometrelik boru hattının çelik boru döşemeye başlandığı belirtildi. Siirt Belediye Başkanı Selim Sadak'ın çağrısı üzerine bir araya gelen Kurtalan ve Aydınlar Belediye Başkanları ile Belde Belediye Başkanları konunun çözümü için Ankara'ya gideceklerini belirttiler. Siirt Belediye Başkanı Selim Sadak, vatandaşların susuz kalmamaları için bu işi D S İ'nin yardımlarıyla üstlendiklerini ancak başaramadıkları için vatandaşlardan özür diledi. Belediye başkanları D S I ile yaptıkları görüşmelerde Siirt Belediyesi'nin sorumlu olduğunu belirttiklerini ancak hiçbir belediyenin de bu işin kabulü için imza atmadıkları belirtildi.
C P T denilen cam, çelik, toprakta olan borularla yapılmış. Herkes onlara söylediği kardı, ilk başta söylemiş onlara. Bu borular bu coğrafyaya uygun değildir. Su hızlı gelince titreşim yapıyor. Esas bu bileşenin, bu boru bileşiminin ya e, yapısında kurulan bileşim bir kısmı cam olduğu için hemen çatlak verecek. Uygun değil. Buna rağmen on dokuz küsür kilometreyi C T P maddeleriyle bileşen boruları döşediler. İlk denemede bir gün denedi, çatladı. Ha, bir de bu da var. Bunu yapan müteahhit iflas etti.
Bir ortak öldü, birisi iflas etti. İş devlet su işleri boynuna kaldı. Daha hiçbir geçici teslimat yapmadan, hiçbir şey olmadan müteahhit öldü. Geri kalan AYKOM denen bir şirket geri kalan bölümü çelik döşedi. Bu da aylarca beklettik, aylarca beklettik. Bir arıza giderdikten sonra gittik, suyu bıraktık. İkinci bir tekrar oldu. Tekrar onu gittiler, yaptılar, bırakacaklar. Arıza bitti yaptılar. Bu sefer gittiler. Müteahhitler regülatör, yani suyun derede veya kaynaktan borula akıtacağı bölüm var. Bir bölüm var. Buna regülatör deniliyor. Ee, ve burada yeni gelen müteahhitin çalışmaları nedeni paramparça oldu. Çektiği söylüyorum. Ben şimdi belediye başkan arkadaşlarına söyleyeyim. Bir yanlış var ortada. Biz bana göre beş altı ay daha susuz kalmayı kabul etmeliydik. Bu on dokuz kilometre C T P borularını yatağına çelik boruları yatırmamız gerekirdi. Hem çalışma yüzde elli zamandan tasarruf edecektik, hem yüzde yetmiş, yüzde altmış yetmiş maddiyette tasarruf edecektik.
Anlattığınız buradaki mevcut bunu söylediğiniz gibi yani on dokuz kilometrelik C T P kısım olan kısımda sürekli arıza veriyor. Bunun sebebi de şöyle, bizim Kezar Deresi üzerine D S İ tarafından yaptırılan regülatör, yani Türkçesi su alma yapısıdır, gömmedir. Derenin biraz altına alt düşü bir kolta, bir havuz gibi bir şey yapılmış. Oradan su geliyor, havuza giriyor, biraz süzülüyor orada, arıtılıyor çünkü çok çamurlu bir su. Ondan sonra C T P boruya giriyor. Oradan itibaren içme suyu arıtma tesisimize geliyor. Burada arıtıldıktan sonra ilgili bu işin ortağı belediyelere su dağıtılıyor. Şimdi müteahhit de D S İ'nin yeni yapmış olduğu ilk on dokuz kilometrenin değişimi için çelik boruya dönüştürülüyor. Müteahhiti regülatörü açmış, çelik borusunu takmış, çelik borunun önüne de bir saç koymuş boruya su girmesin diye, çünkü döşemeye başlamış. Yaklaşık iki yüz yetmiş metrede çelik borusunu döşemeye başlamış.
Ha onu unutun.
Kaynaktan itibaren iki yüz yetmiş metre çelik boru döşemiş. Fakat bu çelik boruyu bizim C T P'nin direkt yanına koyuyor. Çünkü arazi çok sarp ve geniş olmadığı için alan kalmıyor kendisine. Bu çalışmayı yaparken dolayısıyla ben de inşaat mühendisiyim. Zarar vermemesi kaçınılmaz C T P boruya. Yani ekskavatör kazıyor, o sırada bir şekilde bir basınç geliyor ya e, aracın e, şeyi değiyor, kovası değiyor. Üç yerden de kırmışlar bizim C T P'yi. Yani biz şu anda suyu açtığımız zaman su olduğu gibi araziye geliyor.
Bir toplantı yaptık.
Boruya gelmiyor.
Hatırlıyorsanız o toplantıda bir ben karşı çıktım. Dedim ki bu işi siz değil, özel idare, valilik bünyesinde yürütülmesi gerekiyor. Ben bunu deyince de siz tabii yanlış yine yorumladınız. Çünkü ben hatın sağlıklı olmadığını zaten tahmin ediyordum.
Bu işin üstesinden gelmeyeceğinizi ben tahmin ediyordum. Dolayısıyla ben karşı çıktım. Ve keşke o gün aynen bizim gibi biz size deseydiniz ki devlet su işleri bu işi sağlıklı bir şekilde beldelerimize, ilçelerimize, köylerimize götürmediği müddetçe, sağlıklı bir hat olmadığı müddetçe ben bu sorumluluğa giremem deseydiniz. Ben onu beklerim. Sağlıklı bir şekilde su veremiyorsanız, ha gelin hep beraber bunu, bunu, hayır hayır lütfen, lütfen.
Ha başkan, başkan, o, o, oraya kadar, başkan oraya kadar. Oraya kadar, kesinlikle.
Şimdi başkanım bakın, oraya oraya kadar ne demek yani şimdi lütfen, oraya kadar ne demek başkanım yani şimdi biz burada biz burada yanlışları ortaya koymak durumundayız.
Oraya kadar. Sanki su elimden vereceğim. Olur mu? Yani ben, ben suyu elimden vermek elinde değildir. E tamam koyarız zaten.
Biz onları konuşmak.
Milletine şey yapmak için ona. Şimdi devlet su işleri şu anda geçen hafta Ömer Bey var. Eski daire içme suyu daire başkanı. Şu an genel müdür muavini. Üç saat yanında tartıştık. Topu hep Siirt Belediyesi'ne atıyor.
Evet.
Ben gerçeği biliyorum.
İşte ben diyorum, şimdi e, şimdi Mesut Bey, Mesut Bey, benim bunu kapatmak için bu, bu doğrultuda kesinlikle öyle değil.
Dedim ki Siirt Belediyesi sorumlu değil. Sorumlu Siirt Belediyesi. Evet.
Siz böyle sorun değil. Buyurun ben sizden rica, yarın hepimiz birlikte devlet su işte Diyarbakır'a gidelim.
Evet. İşte ben tamamlayayım. Ben dedim ki
Veyahut da siz kendi aranızda, ben gideceğim. Siz kendi aranızda biz bizimle görevlendirin. Biz gelsin. Birlikte gideceğiz. Devlet su işleri diyeceğiz arkadaş, sen yaptığın su değildir. İş yapmamışsın. Al sana veriyorum.
işte
Çok, ben de ona çok inanıyorum, ona da çok katılıyorum. Ee, yalnız bu çözüm bana göre bakana gidilir. Evet. Bakanda hal olmazsa eğer başbakana kadar da gidilmesi lazım. Bakan da biliyorum diyecek tamam evet bölge müdürüne talimat verecek, yine de sümen altı. Başbakan hiç bu şeylerden haberi yok. Başbakan bildiği çoktandır bu suyu içiyoruz. Gerçekten artık biz insanların içine çıkamıyoruz. Yemin ediyorum yani kaya bağları, sokakları tamir ediliyor, sokağa çıkamıyorum ben.
Doğru, haklısın.
Su yoksa sen ne yapıyorsun bu yolları diyor. Ha, onun için bayramdan sonra ilk mesai günü hep beraber gidelim. Gerekirse Başbakanlığın binasının önünde oturalım. Ancak
yirmi üç Ekim'de Van ilinde meydana gelen deprem sonrası birçok aile yakın illerde bulunan akrabalarının yanına yerleşmeye başladı. Van, yaşanan artçılar sonrası evlerinde kalamayan birçok vatandaş ilimizde bulunan yakınlarının yanına yerleşiyor. Van'dan gelen Ümit ve Emrah Karakan kardeşler Van'da yaşadıkları o dehşet anlarını sadece Kanal elli altı kameralarına anlattılar. Siirt'te anne annelerinin yanında kalan küçük depremzedeler anneleri ve kardeşleriyle birlikte Siirt'e geldiklerini, Van'a gelen yardımlarda izdiham oluştuğu için orada yardım alamadıklarını söylediler. Küçük depremzedeler Siirt'te kaldıkları yakınlarına yük olmamak için tartıcılık yaparak para kazanıyorlar.
Abi ben e, Van'da Van merkezde Cumhuriyet Caddesi'nde e, Merkez Bankası'nın önündeydim.
Ne yapıyordun orada?
E, orada orada kamu e, arkadaşımın yanındaydım. O zaman abi ben gidecektim maça, e, halı sahamız vardı. Sonra abi ben yavaş yavaş gittim gittim gittim. Altı adım attım. Sonra bir baktım ayaklarım geli gitti geli gitti. Baktım Van Piroş kafaya abi camları hepsi döküldü. Sonra da abi e, ben de kaçtım parka. Parkta da boş alandır. Sonra sular, parkın suları hepsi döküldü. Millet ağlıydı, bağırıyordu, her yer toz dumandı. Öyle oldu. Sonra Siirt'te e, üç gün, üç gün şeyde kaldık e, Van'da.
Siirt'e nasıl geldin?
E, ne, e, e, korkuyorduk eve gidelim. E, hayır, kılmadı ama e, bize yardım vermediler, çadır falan.
Eviniz yıkıldı mı peki?
E, alamadı çünkü araba geliyordu, herkes saldırıyordu.
Peki buraya nasıl geldiniz? Kimin yanına geldiniz?
E, e, biz anneannemin yanına geldim.
Buraya.
Evet.
Kim kim geldiniz?
E, ben e, beş kardeşim, e, bir abi.
Bir de annen.
Evet. Babam e, Siirt'te, Siirt'te e, annem evde, biz de buradayız.
Burada ne yapıyorsun peki? Siirt'te ne yapıyorsun şu an? Tartıyla falan uğraşıyorsunuz.
Evet.
Okula gideceksiniz.
Evet gideceğiz tabii.
Orada bir ay okullar tatil olduğu için.
Evet. Evet. Gazi İlköğretim Okulu'nda. E, çünkü öğretmenler, birçok öğretmenler enkaz altında kaldılar. Okul tatil.
sekiz yüz öğretmen oldu.
Gel sen de neler söyleyeceksin? Sen Ümit'in kardeşisin.
Abisi.
Abisisin.
Amcamın.
Ben e, maç ediyorduk, e, hazırlık yapıyorduk maç için. Bir baktım sokağa çıktık, e, arkadaşlarımın yanına gidiyordum. Bir adım attım, bir sarsıntı oldu zannettim. E, başka bir şey oluyor ama meğerse ki depremdi. Sonra bir biz korktuk, maça da gitmeyi boş verdik. Gittik eve, e, e, ilk akşam çadırsız yattık dışarıda. İkinci akşam e, çadır, çadır yaptık.
Kendimiz.
Üçüncü akşam evde yattık.
Kendimiz yaptık.
Dördüncü gün de buraya geldik.